Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed ve bugün sizlerle beraber Minecraft şans bloğu şeyi oynayacağız.
Evet.
Sonra ilk önce ulaşan kazanır ama bu blokları kırmak zorundayız.
Şimdi 3, 2, 1 başla.
Ben şöyle başlayalım. Sonda dövüşeceğiz. Ben hızlı ilerlemem gerek. Hadi hadi hadi. Olamaz.
Evin içine hapsedildim.
Hayır hayır hayır. Olamaz ya. Ben baştan başlayacağım. <laughs> Benimkiler sana dalıyor.
Ne o lan?
Hayır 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 hayır.
Hepsi bana daldı. Her şey bana daldı oğlum.
Ya cadı var ya.
He, bir şeyler beni öldürüyor. Ne onlar?
Ha, zırh geldi. Ha. Tamam.
Lan bir şeyler var böyle. Ben anlamadım, bir şey var.
E şansına o çıkmış oğlum, ben ne?
Oğlum zehirlendim ya.
Hayır la la la. Olamaz ya, ben de öldüm. Hemen sona ulaşmam lazım. Şu baltayı alayım, lazım olur. Bütün blokları kırmak zorundasın. Bir tane bile kalmayacak.
Aha, aşağı düştüm, eşyalarımın hepsi gitti.
Ya bana da oluyor oğlum.
Bu ne oğlum ya?
Hayır, bana vurdu.
Çok saçma bir şeyler var içinde. Aha, balık düştü yemem için. Yeriz oğlum.
Bana vuruyorlar ya, of. Gardiyanlara bak. Oy, bu kalenin şatı. Hayır hayır hayır. Bunlar yüzünden of. Kıramadım ki bir sürü bloğu. Az bu ne?
Kırmak zorundasın. Hiçbir tane görmeyeceğiz. Ya oğlum öldüm ya.
Tamam, kırdım.
Uf. Abi niye böyle cadı böyle bir şeyler geziyor etrafta havada uçuşan böyle. O ne öyle? Hiçbir şey anlamadım.
Hemen şunu da şöyle giyeyim. Heh.
Bana vurup sokuyorlar böyle.
Bana elmas set çıktı.
Sana çıkıyor. Bana hiçbir şey çıkmıyor. Ne güzel elmas set.
Oo, golden apple da çıktı. Hayır, örümcek çıktı.
Evet.
Neyse bir şey yok.
Sana mis gibi şeyler çıkıyor. Bana hiçbir şey çıkmadı abi.
Bu ne lan böyle? Ha, havadan. Allah senin belanı versin.
Bana çıkana bak. Bir kalkan çıkmış. Onu da hiç.
Ha, yürü git.
Yani bir kalkanla ben neyi yapacağım?
Hayır. Ya manyak ya. Yanına vuruyor.
Hii, zombiler çıktı bana. Zombi çıktı ya. Of, zombi de zombi.
Hayır. Ya nereden vuruyor bu?
Gidin lan.
Sonlar.
O öleceğim öleceğim.
Ben bitirdim bile.
Ya ben bitiremedim ki. Bir sürü zombi çıktı.
Hayır, ölmeyeyim sonda ya. Çok kötü olur. Hop.
Kapışacağız sonra.
Hayır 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 hayır. Şunu kas. Hayır, bende bir tane bile kılınç yok ve hayır ya. İkimiz de sonra ulaştık.
Abi ya.
Hayır lan. Geçin onu.
Bakayım. Çakmak var. Dövüşte işime yarayabilir. <laughs> Ay, çok komik ya.
Ben suyun içine hapsoldum abi ya. Allah'ım ya. Hiç olmadı ki benim için.
Bende şey var mı?
Suya hapsoldum ben.
Ne oluyor lan? Ya sen de geç şuradan. Ha?
Su gibi bir şeye hapsoldum. Öldüm ya. Başlayacağım şimdi oyuna ya. Abi şu an ben hiçbir şey.
Aa, büyülü altın elma varmış şaka.
Sonunda bir şey çıkacak mı onu da bilmiyorum ya. Başka kemik yok.
Bana vurdu. Ah.
Şimdi abi neredesin sen?
Ulan niye vuruyor ya?
Hadi bitirdik.
Bura.
Şimdi savaşacağız seninle.
Tamam.
Ya dur daha savaşacağız demedim ki.
<laughs>
Savaşalım mı dedim ben.
Savaşacağız demedin mi? Aa, ok atacaksın ama seninle. Hadi başlayalım. Hadi gel.
Oğlum okum çalışmıyor.
Bana ne? Savaş. Hadi başla.
Dur be, dur be abi, dur be, dur be, dur be, dur.
Oy yaktım.
Dur bir dedim ben sana.
Bana ne atıyordun ama.
Dur abi. Dur diyorum.
Hala atıyor ya. Dur diyor, atıyor bana arkadaş. Allah kılıç aldı. Yanıyor yanıyor. <laughs> Gel gel gel.
Ya oğlum sönmedi.
Oy. <laughs> Gireceğim. Hadi kaçma kaçma.
Canım var, o da bitti işte ya.
Oy kesim. İstersen çok fazla parçalamadıysan buradakileri bir tur daha yapalım eşyaları atıp. Kırmızıyı çok parçalamadıysan. Bak bana da geliyor ya. Ha doğru.
Oğlum ben öldüm hep ya. Bir şeyler var etrafta abi, sen nasıl bir şeyler çıkardın? Etrafta bir sürü bir şey var. Anlamadım bir şey. Küçücük böcekler var. Bu ne?
Havada uçuyorlar.
Hayır, yerde böyle küçücük böyle tane tane böcek var. Böyle vurdu mu da adam öldürüyor, öldürüyor. Oğlum ölüp de ölüp duruyorum ya.
Ha tamam gel hadi gel. Ben yeşile geçiyor. Havada bir şey var ama anlamadım. Uçuyor.
Senin o şeyler.
Görünmez bir şey var havada.
Ben anlamadım hiçbir şey. Of, öldüm öldüm. Abi bu ne böyle? Şans blokları çok garip bir şans bloğu. Nasıl bir şans bloğu? Ben de onu anlamadım. Bir sürü bir şey var ama.
Havada bir şey vuruyor, anlamadım ama ya.
Aha. Bu ne? Havada ne var böyle? Oğlum yok ya oyun. Resmen oynayasım kaçtı yani oyunda.
Oy çok güzel. Ya neyse gel hadi ikinci şeye geçelim.
Oğlum ben ölüp ölüp duruyorum. Ne öldürüyor? Of.
Çakmak yok mu bakayım?
Zıplayarak git abi. Zıplayarak gittiğin zaman hiçbir şey vuramıyor.
Bak bak bak. Örümceği çekerken beni vuruyorlar. Hadi gel ya, şans bloklarına kır. Kendine göre ölmeden. İleri bayağı bir ileri git. Kır, dövüşeceğiz hadi. Ama ben anlamam, yok öldüm öldüm. Allah. Cadı da çıktı. Rastgele kır bir yerlerden yaşayarak. Allah bir de. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Bir ses geliyor ama. Hayır lan. Hayır lan. Bakır zırhlı zombi geldi. O biraz kötü oldu sadece. Lan hadi. Heh, çıkamadım bir türlü ya. Şu baltayla oltayı alsam iyi olur. Olamaz ya. Ya sen topluyor musun sen? Sona kadar ulaştın mı? Hadi ya yine bu.
Oğlum senin burada bir zırhın var. Zırhları nerede onu anlamadım.
Yaktım ki ben onu.
Birini alabildim. Bir tane kask.
Ben şöyle ilerlesem gayet iyi olacak.
Hiç bana ters bir tane at çıktı.
Hayır koş. Hayır. Ya vurma. Oy havaya mı uçtun? Evet.
Ya oğlum ya.
Bana saldırıyordun ne oldu? Allah.
Hadi hadi hadi. Ya o da bana vurdu ya.
Oo. Adam olacağım ben.
Ya döversem görürsün.
Ya o.
Ha, ne oldu ne oldu? <laughs> Demek ki neymiş, büyük konuşmayacakmışsın. Allah. Havaya niye uçmadı lan bu? Ne yapıyor? Yine iksir attı.
Bir.
Bu cadıyı hiç sevmiyorum. Hayır hayır. Olmaz ya, vuracaktım.
Abi bu ne böyle? Bu nasıl?
Arkadaşlar <laughs> ya sürekli ölüp duruyor.
Şans bloğu değil ki bu. Farklı bir şey mi yükledin abi, ne yaptın? Valla ben ölüp ölüp.
Dayak yeme bloğu gibi bir şey. Hayır.
Oğlum bir sürü küçücük böcekler var, benim üstüme atlıyorlar resmen. Üstüme atlayıp beni dövmek için geliyorlar karşıma. Bir alamadım, hiçbir şey koşamıyorum.
Hadi ya, bu yine geldi.
Abi her şeyimi çaldın değil mi?
Hayır. Ne?
Sen. Of gene öldüm ya. Abi bu ne? Hep ölünüyor ama.
<laughs> Ya arkadaşlar ben de ölüyorum ama gördüğünüz üzere Ensar biraz mızıklıyor.
Yalan söyleme lan. Çok mızıklı.
Hatta şöyle yapalım, bu videoda sürekli ölüyoruz. Madem öyle eşya al. Ay, yaratıcıya geçelim. Eşya al. Niye?
Tamam eşya.
Bana ne oldu ya?
Ne eşyalar oldu?
Heh. Eşya al, PvP açacağız. Çünkü sürekli mızıklayıp durdun. Burada kılınçlar falan var, al onları. Ben ne alsam?
Tamam.
Ya ben bir tane kılınç biliyorum ama sen bilmiyorsun onu. Bir ne alsam? Şunu da alayım. Şunu da alayım. Bunlar güzel şeyler gibi duruyor.
Tamam.
Bakalım.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Sen bittin, benim karşımda yaşayamazsın.
Evet. Aynen, kesin göreceğiz.
Şimdi. Büyü basma yok, onu söyleyeyim.
Tamam olmasın, ben seni tek elimle döverim ya.
Hadi. Artık başlayacağız. Sen öbür karşıya git, ben bu karşıda bekliyorum seni. 3.
Dur ha burada.
Hayatta kalmayı al artık.
Aldım, hadi başlayalım. Neredesin sen? <laughs> Dayak yiyor, neyse yardım edeyim hadi. Hadi başlayalım. Yak yak hadi.
Oğlum bir dur.
Oy.
Ya bir dur ya.
Hadi eşyalarını aldım.
Niye alıyorsun? Al dedim mi ben sana?
Ya sana vereceğim, kaybolmasın.
Bana ne alma istemiyorum. Niye aldın?
Gel ha al.
Nerede şimdi eşya? At bana. Benim kılıncım falan vardı ha, onu söyleyeyim.
Al tamam.
Elmas kılıncım hepsi var benim. Ver artık. Hadi atsana.
Ne vuruyor bana ya?
Hiçbir şey yok bende şu an.
Öleceğim öleceğim. Bana bir şey vurdu.
Oğlum bana da vurdular.
Ya bir video.
Oğlum olmuyor ki. Bu dünyada ne var böyle anlamadığım bir şekilde bir sürü şey var. Hep de bana oluyorlar.
Bu ne ya? Görünmez bir şey. Neyse gel burada atalım ya VS'yi. Orada olmaz.
Nerede atacağız?
Gel. Burada atacağız VS'yi.
Ha bir şey söyle. Bazen yer kırıyorum. Dövüşeceğimiz zaman tam kaçarken birimiz düşebilir.
Ben bakır zırh giyeceğim.
He.
Denememiştim hiç. Deneyeceğim.
Dene. Bir şey söyleyeyim mi abi? Bazı yerleri kırıyorum. Düşerse.
Niye kırıyorsun?
Aramızdan biri düşsün diye. Yok.
Yani hile kullanacağım diyorsun.
Ya sen ya ben düşeceğim yani. Ben de düşebilirim.
Bunu da alalım. Hadi başlayalım mı?
Tamam dur, ben daha hiçbir şey almadım. Dur abi ya.
Ya burayı niye dağıttın oğlum ya?
Daha eğlenceli olur.
Ne alaka oğlum?
Oğlum şey yapmayacak mı?
Dövüşmesi zor olur. Gel buraya o zaman. Ben orada dövüşmem.
Tamam zor.
Bana ne?
Zaten ben zoru severim abi.
Zor güzel olacak. Tamam mı?
Tamam. Bu neymiş? Knife.
Bir şey söyleyeyim mi?
Fırlatabiliyoruz mu bunu? Hadi başlayacak mıyız? Gel hadi.
Bana bakma oğlum, benim elimde bir şeyler var.
Hadi.
Dur.
Başlatıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aldın mı?
Aldım.
Hadi başlayalım. Yanıma gel.
Yo. Niye yanına geleyim?
Neredesin sen? Kaçtın mı hemen?
Yo.
Evin içine girdin herhalde. Oy, çok iyi bir şey oldu. Ben mantıklı bir seçim yaptım. Oy. Oh.
Lan oğlum hep hile yapıyorsun sen.
Tamam gel hadi buraya, hemen gel.
Hile yapıyorsun oğlum. Daha başladık demeden sen.
Tamam sana bir taktik.
Allah Allah. Sen nasıl vuruyorsun onu anlamadım ben.
Al şunu al. Bak bu çok iyi bir şey. Hayır lan dur. Beni düşürecek.
Niye vermiyorsun eşyalarını? Versene oğlum.
Tamam. Oğlum burada eşyaların, gel al.
Nerede oğlum? Ve atsana bana ne? Eşyalarımı alıyor.
Ben almadım ki. Ben de eşya yok.
Nerede oğlum eşyalarım?
Sen herhalde başka bir tarafa mı geçtin?
Alma yani. Eşyalarımı alırsan bu sefer görürsün gününü. Eşyalarımı alıyor sonra almadın ki. Almayıp ne yaptın?
Al şunu bak, bu çok iyi bir şey. Al al. Lan sana ne vereyim? Ama bak çok.
Senin elindeki kılıçla dur bir. Dur bir. Dur bir elindeki kılıçla sen. Nereden alıyorsun öyle? O ne oğlum? Sen nasıl hızlı koşuyorsun?
Al sana verdiğim elmayı yesene.
He.
Ha hile yapıyorsun ha.
Al. Al. Yaratıcı da mıyım?
Niye bıçak kesmiyor o zaman seni? Hile var bunda ama anlamadım.
Ne?
Vurulmuyor lan sana. Hile kullanıyor bu.
Al bir de hile kullanıyormuş. Beni öldürdün ha, ne oldu? Hile mi kullandın?
Eşyaların hepsi yandı bu arada.
Ver bana eşya vereceksin. Kılıç vereceksin bana.
Al gel hadi.
Vermek zorundasın.
Al.
Kim yakıyor etrafımda? Niye yakıyor?
Ha, benden dolayı yani.
Senden dolayı ne yani? Versene abi.
Alevliyim çünkü.
Oğlum niye ölüyorum ben boş boş?
Tamam. Ya tamam. Heh.
Ver şunu. Oğlum ben yanıyorum. Nasıl oluyor?
Ha, elimdeki kılıcı bırakayım. Pardon pardon.
Ben yanıyorum. Mal mıdır nedir?
<laughs> Sonra al.
Allah Allah, gösteririm sana. At kılıcımı.
Mızıklama. Al hadi sana.
Sende. Sendeymiş. Ne alaka, bir de bende değil diyorum bir de.
Al hadi. Çakmağına da verdim. Lan neyle vuruyor? Ya, yakalayabilirsin.
Oğlum bana ne? Bana da ver ondan. Ben.
Verdim ya sana kaç kere.
Yok, bende yok şu an envanterimde.
Al.
Gelmiyor bana.
Nasıl gelmiyor lan? Ha? Yakalayamazsın ki beni. <laughs> Fake attım.
Of.
Aşağı mı düştün?
Of.
<laughs>
Gülüp gülüp durma bak.
Al sana bundan vereyim elmadan.
Ver bir de kılıç ver. Kılıç yok bende.
Ha, fake attım.
Of, gene düştüm ya.
<laughs>
Abi gülüp gülüp duruyorsun. Çok gülüyorsun.
Tamam, bir tane daha kılıç veriyorum. Bu son kılıç ha, ona göre.
Çok gülmem birazcık. Elindeki kılıç ne yapıyorsun sen bana?
Ben yapmadım, tamam tamam.
Yanıyorum ben.
Elime alınca yakan bir tane kılıç var.
Oo.
Ne lan?
Ne oldu şimdi?
Ölmüyorum diyecektim. Taramalı gibi bir şey öldürdü beni. Hayır lan. Onu ben de yaparım.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen neredesin oğlum? Lan sen nasıl yapıyorsun bunu?
<laughs>
Of ya, düştüm. Senin envanterinde nasıl bir şey oluyor?
Çakmak buldum yerden.
Hile var, hile var. Sen de bana ne, eşya nasıl bulabiliyorsun?
Yerden çakmak buldum ben onu.
Sen ölmedin mi az önce?
Şans bloğu varsa al oradan.
Yürü git. Yani bir şey söyleyeyim mi? Sen hile yapıyorsun artık, onu söyleyeyim.
Al hadi şuradan şans bloğu kırıyorum.
Bana ne?
Güzel bir şey çıkarsa vereceğim sana. Kemik çıktı, yer misin?
Nasıl oluyor? Bana ne? Bana ne? Nasıl oluyor?
Allah!
Al. Oo! Oo! Canıma da değsin.
Ah, yine düştüm.
Ya mızıklıyor ya bu. Vallahi çok mızıklıyor. Çakmak yok mu ya? Ensar'ı biraz daha yakasım geldi.
Oğlum bu ne ya?
Ama mızıklama yani.
Bana ne ya?
Ben mızıklıyor mu?
Çıkarma oyundan.
Hayır. Ya.
Bana ne? Çıkarım yani. Bana ne?
Ha burada şans bloğu var. Hadi. Ya yine mi ya? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz. Yani bugün şans bloğu şeyi de oynadık ve kardeşim biraz mızıkladı bence. Hadi görüşürüz.